Arkadaşlar merhaba. Elimizde bu sefer de bir iPhone X cihazımız var. Evet, iPhone kullanılamıyor diye bir hata alıyorsanız bu cihaza işte çok fazla sayıda işte şifre denemişsinizdir. Cihaz kilitlenmiş olabilir. Bu yüzden bu cihazı arkadaşlar yazılım atacağız ve bunu düzelteceğiz. Şimdi arkadaşlar önemli olan şeyleri söyleyeyim ben size. Birincisi sağlam bir kablo ve soketiniz de sağlam olmak zorunda arkadaşlar. Bir cihaz şarj aldığı zaman sadece soketin sağlam olduğu anlamına gelmez. Şöyle düşünün. <clears throat> İşte artı ile eksi sağ ve sol bacak deyin. Ortadakilere data yolları arkadaşlar. Soketin içindeki data yolları eğer ki bozuksa bu cihaz zaten bilgisayar okumayacaktır. Bunu öncelikle belirteyim. Şimdi bunu taktık arkadaşlar şimdi. Şimdi bu arkadaşlar bu hata maalesef bilgisayar olmadan düzeltemezsin. Onu bir kere unutun arkadaşlar. Böyle bir soru gelmeden önce ben söyleyeyim. Abi bilgisayar olmadan yapamaz mıyız? Yapamazsın kardeşim maalesef. Böyle bir şey yok. <clears throat> Şimdi cihazı arkadaşlar bilgisayara indireceğiniz iPhone'un kendi yazılımı var. Onu indireceğiz. Hemen geçelim şimdi. Şimdi arkadaşlar bilgisayardayken bilgisayarın arkadaşlar iki sürümü var. 64 bit ve 32 bit. Öncelikle arkadaşlar bilgisayarıma sağ tıkla. Özelliklerde bak şimdi kardeşim neymiş? Bak burada yazıyor 64 bit işletim sistemi x64. Eğer burada x86 yazarsa cihazımız arkadaşlar 32 bittir. Eğer ki 64 yazıyorsa genelde 64 oluyor. 64 olanlarda ben videonun altına hem 64'ü hem 32 bit sürümlerini size paylaşacağım. Onu indirip cihazın bu yazılımını kullanarak cihazı yazılım atabiliriz arkadaşlar. Şimdi <clears throat> tekrardan cihaza geçelim. Evet arkadaşlar şimdi cihazdayken evet şimdi arkadaşlar cihazda bakın cihaz <clears throat> evet şimdi cihaz kullanılamıyor hatasında aldığınız zaman cihazı öncelikle kapatacağız. Kapalı konumdayken yapabilirsiniz. <clears throat> iPhone X, XS Max, işte XR gibi cihazlarda bunu kullanabiliyorsunuz. Bak şimdi cihazı öncelikle kapatıyoruz. Ses kısma, ses düşürme, ses yükseltme, ses kısma on off'a basıp cihazı öncelikle kapatalım.
Şimdi arkadaşlar cihaz kapalıyken <clears throat> bilmiyorum, bazıları şey diyor. İşte ses yükseltme, ses kısma, ardından da on off tuşuna basılı tutuyor. Böyle yapmaya gerek yok. Onu yapanlar da öyle de olduğunu söylüyorlar. Yani bazıları şöyle yapıyor. Ses yükseltmeye basıyor, ses kısmaya basıyor. Daha sonra da on off tuşuna basılı tutarken kabloyu takıyor. Şu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben başka şeklinde gösteriyorum. On off tuşuna basılı tutuyoruz sadece. Cihaz açılmayacak zaten. Evet, şimdi açılışını verdik. Evet, logo çıktı. Cihazda hala parmağım elim üzerinde görüyorsunuz. Çekmedim. Hala üzerinde basılı. Elimi çekmiyorum. Hala basılı. Hala basılı, çekmiyorum. Evet arkadaşlar, geldi gördüğünüz gibi. Şimdi bilgisayara geçiyoruz. Hemen gösteriyorum. Evet, şimdi arkadaşlar bakın. Şimdi burada şunu da şuraya koyalım. Görün diye. Şimdi arkadaşlar burada cihazın mesela şifresini unuttunuz değil mi arkadaşlar? Şifresini unutan arkadaşlar şuradaki geri yükle yapacak. Şu güncellemenin ne işe yaradığını söyleyeyim size. Güncelle derseniz arkadaşlar cihazın içinde hiçbir şey silinmeyecek. Sadece cihazın yeni sürümünü atmış olacaksınız. O yüzden ki şifresini unutan arkadaşlar, şifresini bilmeyenler daha doğrusu, bunu kullanırlarsa bir işe yaramayacak demek anlamına geliyor. Ama şifresini biliyorsunuz ve cihazınız çöktüyse, kullanılamıyor hatası veriyorsa ve çöktüyse, o zaman cihazın şifresini bilen arkadaşlar güncelle yaparsa cihazda hiçbir şey silinmeyecek arkadaşlar. Bunu özellikle belirtelim çünkü bu çok sorulan bir soru. Burada şifresini unutan kişiler de arkadaşlar geri yükle yapacak ama geri yükle yaptıktan sonra <clears throat> cihazın iCloud'unu sorma ihtimali yüksek zaten. iCloud soracak size. iCloud şifresini biliyorsunuzdur. Bilmezseniz vay halinize. Yani artık açmanız için biraz ya şifrenizi geri sileceksiniz vesaire vesaire. Bu iş uzayacak biraz. Şimdi bu gelen müşteri, getiren müşteri şifresini unutmuş ama iCloud şifrelerini biliyor. O yüzden biz bunu arkadaşlar öncelikle geri yükle diyeceğiz. Evet, şimdi arkadaşlar geri yükle ve güncelle diyorum. Sonraki kabul ediyorum. Şimdi arkadaşlar bakın üst tarafta bir indirme belirdi, gördünüz mü? Evet. Arkadaşlar 5.75 GB aşağı yukarı 30 dakika veriyor. Arkadaşlar cihazın bunu Şöyle göstereyim, daha da yakınlaştırayım. Evet. Arkadaşlar bu esnada yani bu indirme esnasında ya cihazınız arkadaşlar kapanabilir. Bunu çok kişi söylemiyor. Çünkü bazen uzun sürüyor ve cihaz kendini otomatik olarak kapanıyor. Çok sıkıntı değil arkadaşlar. Ben şimdi hatta bakın ben bunu buradan çıkartıyorum. Bakın. Çıkarttım. Ama hala indirme devam ediyor. Yani cihazınız olur da kapanırsa arkadaşlar komple kapanıyor. Kapandıktan sonra yine aynı yöntemi arkadaşlar şu şekilde on off tuşuna basılı tutup kabloyu takacaksınız. Gene bu ekranı açacaksınız arkadaşlar. Yoksa olmaz. Bu aşağı yukarı bir 5 dakika ya da 10 dakika sonra bu kendini normalde kapatacak. Yani bunun sadece biz şu anda yazılım indiriyoruz ya, önemli olan şu yazılım indirme ekranının çıkmış olması. Bundan sonra bak ben cihazımı söktüm. Yerinde değil. O yüzden bu cihaz bir süre sonra bu ekranı kapatabilir arkadaşlar. Kapatırsa da sıkıntı yok. Gene aynı işlemi yapıp program indikten sonraki kısma devam edebilirsiniz. Şimdi ben arkadaşlar burada ufak bir durdurma yapalım. Evet arkadaşlar, indirme işlemi bitti ve dediğimiz gibi cihaz bakın tekrardan kapandı. Şimdi arkadaşlar bakın aynı işlemi yapacağım. On off tuşuna basılı tutuyorum sadece. Bastım ve şarj kablosunu taktım. Bekletiyorum. Hala basılı arkadaşlar. Hala basılı. Çekmedim elime kesinlikle. Hala basılı. Bekliyoruz. Evet arkadaşlar geçti. Şimdi arkadaşlar tekrardan aynı işlemi burada yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi tekrardan söylüyorum. Eğer ki ekranın şifresini unuttuysanız arkadaşlar geri yükle yapmak zorundasınız. Bu durumda içindeki her şey silinecek. Yedekleriniz varsa iCloud'dan tekrardan geri alabilirsiniz arkadaşlar. iCloud şifresini bilmiyorsanız o zaman kötü haber. Eğer ki cihazınız bu hataya düştü ama ekran şifresini biliyorsunuz. Güncelleme yaparak bu cihazı hiçbir şey silmeden kurtarabilirsiniz. Bunun anlamını soran çok kişi var arkadaşlar. O yüzden belirtmek istedim. Bunu veren müşteri maalesef arkadaşlar şifresini bilmediği için ben bu cihaza geri yükle diyeceğim. Geri yükle ve güncelle diyorum. <clears throat> Şu an arkadaşlar üst tarafta bakın yazılım seçilip çıkarılıyor diyor.
Arkadaşlar cihazımız Windows 7 olursa bu programı çalıştıramazsınız. Bilgini ek olarak söylemek istedim. İkincisi, cihazınız eğer ki çok yavaşsa bazen buradaki çıkartma işlemi çok uzun sürüyor. Aynı şekilde bu ekran gene kapanabilir. Ona göre başka ne söyleyeyim size arkadaşlar? Başka. Sürüm her zaman güncel olmak zorunda. Güncel olmazsa hata verme ihtimali var. Son sürüm güncelini ben paylaşıyorum gene size altta arkadaşlar. Bakarsınız. Evet arkadaşlar, ürünün şeyin bitmesini bekliyoruz. Biraz sürebilir. Dediğim gibi eski Windows 7'de falan çalışmaz arkadaşlar bu yazılım. Yani bu program çalışmayacaktır, hata verecektir. Buna dikkat edin. Windows 7'de çalışan eski sürüm yüklerseniz de bu sefer cihaza yazılım atarken sıkıntı yaşarsınız. Windows 10 olacak arkadaşlar, yoksa problem yaşayabilirsiniz. <clears throat> Evet, yazılım arkadaşlar seçilip yüklemesi bittikten sonra cihazı gördüğünüz gibi tekrardan geri yüklemeye hazır hale getiriyor. Ve şu an cihazın gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın yükleme moduna geçti şu anda. Evet, şu an cihaz iPhone yazılım bakın geri yükleme diye hemen yazdı. Şimdi ben cihazı bir şarjıma takayım arkadaşlar. Şarjım azalmış. Evet arkadaşlar, hem bakın bu ekranda, bakın iPhone ekranında, hem de burada bakın yazılım geri yükleniyor diyor, devam ediyor. Ve burada aynı şekilde gördüğünüz gibi yükleme ekranı, ikisi de aynı şekilde devam ediyor. Ve burası ve burası bittikten sonra işlemimiz tam olacak. Cihaz kurulum ekranına geçecek. <clears throat> Evet arkadaşlar, tekrardan ufaktan birkaç hatırlatma yapmak istiyorum. Bazen yüklerken hata veriyor cihaz mesela.
Yani eğer şifreyi unuttuktan sonra cihazınız hani kullanılamıyor diyorsa bu cihazda çok fazla şifre denemesi yapıldığından dolayı cihaz kilitlenmiştir. Bunda donanımsal bir problem yoktur. Fakat bazı cihazlar mesela düşürdünüz ya da bir şey oldu. Cihaz direkt yazılım yükleme modunda açılıyorsa eğer bu cihazda yani yazılım mı çökmüş olabilir, donanımsal bir arıza da olmuş olabilir. <clears throat> Yani bir iPhone kullananlar için arkadaşlar iPhone'larınızı fazla düşürmemeye özen gösterin. Darbeye maruz kalan iPhone'lar genelde arıza verebiliyor. Yani bir Samsung kadar darbe ye karşı fazla sağlam değil. Samsung bir telefonunuzu düşürürsünüz mesela, çok fazla problem yaşamazsınız anakart olarak. Yani ekran ikisinde de kırılabilir, o ayrı bir şey. Ama sağlamlık olarak bir iPhone'u yere düşürdüğünüz zaman cihazın anakart arızası, hafıza bozulma gibi, NAND problemleri çıkma gibi hatalarla karşılaşma durumunuz var. Mesela iPhone 7'lerde düşürdüğünüz zaman ses entegresi arızaya geçebiliyor. Entegrenin altındaki yollar kopuyor. Bu yüzden ses problemi yaşayabiliyorsunuz. Ya bu tarz bazı cihazlarda arkadaşlar kronik hatalar var tabii ki. Ya da şebeke problemi çıkabiliyor iPhone 7'lerde düşmekten kaynaklı. O yüzden iPhone'unuzu arkadaşlar düşürmemeye özen gösterin. Tamirsiz cihaz almaya gayret gösterin. Çünkü tamir görmüş bir cihaz sonuçta atıyorum bir ay sonra 2 ay sonra hata vermeyeceği anlamına gelmez. Temiz, anakart kurcalanmamış. Yani maalesef arkadaşlar cihaz tamir görse bu cihaz tamir görmemiş diye satılanlar da var. Bazen mesela anakart aktarım yapıyorlar. Yani anakartın arkadaşlar bu yükleme oluyor. Ben ufaktan bir teknik muhabbet ediyorum sizin için. Mesela adam işte cihazı suya kaçıyor, misal veriyorum, ya da tamir edilmeyecek pozisyonda oluyor. O zaman işte cihazın belli başlı parçaları var. Onları arkadaşlar alıp diğer sağlam çalışan anakartın üzerine aktarıyorlar. Ve bu sayede cihazı çalışır duruma getiriyorlar. Takım aktarımı derler bunu arkadaşlar. Bu şekilde bir şey yapıldıysa eğer, yani her ne kadar da dört dörtlük olsa bile Yani benim kanımca arkadaşlar günün birinde size bir problem olarak geri döneceğini düşüncesindeyim. Hiçbir zaman fabrikasyon çıkış olmayacağı için ileride başınızı ağrıtabilir. Ha bir ay sonra, ha 3 ay sonra arkadaşlar. Yani bunlar hakkında böyle bir bilgiler vermek istemiştim size. Başka ne olabilir? Dediğim gibi iPhone cihazlarınızı arkadaşlar fazla düşürmeden kullanmaya özen gösterin. iPhone X'in ekranı arkadaşlar biraz pahalıdır orijinali. Çünkü cihazın ekranı AMOLED ekrandır. Bunların kopileri de var ama pek tavsiye etmiyorum. Yani ürünle alakalı herhangi bir şey sipariş vermek isterseniz ekran için ben bu açıklamada size link vereyim arkadaşlar. Oradan da alabilirsiniz. Kopya ekranı tavsiye etmiyorum. Tabii sizin bileceğiniz iş. Fiyat olarak ucuz olur. Ama ya kopyadan kastım şu arkadaşlar. AMOLED ekran orijinal. Şimdi normalde bunda 3 tane ekran var arkadaşlar. Kendi orijinal ekranı var. Ondan sonra OLED ekran var. Orijinale en yakın ekran var. Görüntü kalitesi güzel gösteren. Bir de onun TFT'si yani dandik olan, kopya olan ekran var arkadaşlar. TFT ekran yani arkadan ışıklı ekran demek anlamına geliyor. Bu ekranlar tabi biraz kötüdür arkadaşlar. Şimdi bunun bitmesini bekliyoruz. <clears throat> Bu arada arkadaşlar cihazlarla alakalı bir sorunuz varsa kanalımızda cevap olarak size yani soru sorarsanız biz size elimizden geldiği kadar arkadaşlar yardımcı olmaya çalışıyoruz. Hemen hemen bütün soruları cevaplıyoruz arkadaşlar. <clears throat> Başka ne diyebilirim? Teknik destek almak isterseniz yerimiz arkadaşlar İstanbul'da. Dileyen bize ulaşarak cihazınızı yaptırmak için getirebilirsiniz. Cihazın arkadaşlar kurulumu şu anda yarıda. Onun bitmesini bekliyoruz. Vay arkadaş. Evet arkadaşlar, kurulum ekranı bitmek üzere. Evet, firmware geri yükleniyor. Şu anda azaldı zaten arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bittikten sonra yapacaklarımız da var. Onları da size göstereyim. Ondan sonra işlemlerimiz tamamlanacak arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, cihaz yükleme işlemi bittikten sonra tekrardan yeniden başlayacak. Şu anda kendi içindeki yüklediği yazılımı şu anda kendisine uyguluyor arkadaşlar. Bu da bittikten sonra iki ufak ayarımız var. Ondan sonra işlemlerimiz bitecek. Evet arkadaşlar, kurulum işlemimiz gerçekleşti. Evet, cihaz şu anda gördüğünüz gibi kurulum ekranına geçti. Ne oluyor? Evet, kurulum ekranına geçti arkadaşlar. Burada bundan sonra arkadaşlar bakın iCloud zaten yazıyor. Evet, Türkiye. Evet, giriş yapmamız gerekecek. Arkadaşlar buradan sonra giriş yapıp şuna girelim hemen. Katıl diyelim. Evet, şimdi arkadaşlar etkinleştirmesini yaptıktan sonra cihazımız kullanıma hazır olacaktır. Burada arkadaşlar bakın iCloud şifrenizi bilmeniz gerekiyor. Bilmezseniz bu adımı geçemezsiniz. Burada cihazın şifrelerine gireceğiz ve işlemimiz bu kadar arkadaşlar. Herkese geçmiş olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Herkese kolay gelsin arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.